Yapacaksan.
Bize yakışanı yapmış.
Beynini dağıtırım senin.
O yüzüğü parmağıma taktığım gün seni bu konaktan göndereceğim.
Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarar.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olarak videomuzu beğenin arkadaşlar, bize destek vermiş olursunuz diyelim. Halef Köklerin Çağrısı bugün yepyeni bölümü vardı arkadaşlar ve kimler izledi peki? İzleyenleri yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar bu diziyi seviyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Instagram hesabımız İbrahim Öztekin TV takip bekleriz. Bay bay.